Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı. Ülkem. Hülya Yücel Ergün. Sayfa sayfa silip tekrar yazmak istiyorum ülkemi. Silemem, biliyorum. Yeni sayfalara eskilerinin gölgesi düşecek. Bunu da biliyorum. Skandallarla dolu gündemi değiştirmek kudretine haiz değil bileğim. Sözlerle bir arpa boyu yol alır mıyız bilmiyorum. Azar azar mı yozlaştık, şimdi mi uyanıyoruz onu da bilmiyorum. Uyanmak gözleri yakıyor. Masumiyetimizi yaktık meydanlarda artık. Ağzımız bozuldu 3. sayfa haberleri boyunca. Bir damar yırtıldı boydan boya alnımda. Kaçıncı enleminde tertemiz elleri bu ülkenin? Biraz umutsuzum, kusura bakma. Elbet bu da geçecek, elbet geçecek hiç geçmeyecek olanlarla. Ülkemin boynuna kara benler yayılıyor her geçen gün. Tabipler çaresiz mi? Çoğalmasını mı bekliyorlar kara benlerin? Bilmiyorum. Hiçbir şey baştan başlamaz. Başlayanın yönü değiştirilir sadece. İntihara yürüyen bir ırmağın yatağı değiştirilir. Bir kabile niyeti gerekir nehirlere saygı duyan. Onu bataklığa yürümekten alıkoymak gerekir. Umut gerekir, çaba, çaba ve bir kez daha çok çaba. Nereden başlamalı sorusu saçma. Tam da durduğum yerden başlıyorum bugün umuda. Çabaya, tam da durduğum yerden ve yürümeye tam da bıraktığım yerden. Çiçek açtı, yaprak düştü değil haberlerim. Bir çocuğa umut verdim bugün. Endişelerimi tesbih taneleri gibi çekip bitirdikten sonra güvendim yeniden Allah'a. Bir yol bulacak bu nehir, bir güven bulacak var olmaya. Kötülüğün örümcek ağı gibi sardığı ne varsa hatırladım ellerimi, hatırladım sözlerimi. Karartmayacağım dimağımı bu gece, karanlığın en şiddetlisi olsa da. Buradayım, bu ülkede kapladığım alanı doldurmaya niyet ediyorum bir kez daha iyi olanla. Zor olanı yürümeye takat bulduğumda adımlıyorum yeniden. Hiçbir şey baştan başlamaz. Adem cennetten başlamadı tekrar yolculuğuna. Tam da düştüğü yerden başladı yorulmaya ve yoğrulmaya. Ülkem benim. Kirlendiğin yerden temizleyeceksin kendini. Hiçbir şey baştan başlamaz. Tam da olduğun yerden başlayacaksın ülkem olmaya. Buradayım. Umudumu yitirdiğim yerde umutlanmaya niyet ederek ve yürüyerek eski sayfaların gölgeleri arasında tertemiz bir nehre doğru. Hülya Yücel Ergün. Kalk ve Uyar Hareketi Podcast kanalı.